Kocaman adamsın. Havanın kararmasını bekledim orada diyorsun ya. Yani düşündün. Düşündün de vazgeçtin öyle mi? Hiçe saydın. Belli ki senden sevmeni, bağlanmanı ummak hata. Doğru yapmanı beklemek hata. Bir an bile olsun bir nebze değişeceğini sanmak, güvenmek. Kendi öz evladını bile bırakıp gitmiş birinden bir kız çocuğunu daha yaralamamasını beklemek hata.
Zorlama torunum. Biz iki yakası bir araya gelmeyen ceket gibiyiz. Birimiz karanlık, birimiz aydınlık. Bir arada olmamız bizi zayıflatır ancak. Ben kendi yolumdan gittim. Şimdi sen de kendi doğrunu yap. Onu ben öldürdüm. Kesilsin cezam.